Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan nasıl video çekileceğini göstereceğim. Bunun için bize iki uygulama lazım. Uygulamalardan biri Mobizen olacak. Diğerinin ismini bilmiyorum. Google Play'den bakacağız. Bu uygulama, bu uygulamalar ücretsiz olarak indirilebiliyor. İndirebileceğimiz uygulamalar Mobizen. Bu uygulamaların iki çeşidi var. Biri Samsung'lar için, biri de diğer uygulamalar için. Telefonu veyahut da tableti Samsung olanlar bu uygulamayı indirsin. Bu uygulamayı indiriyoruz ve yanında bir uygulama daha indirmemiz lazım. Yoksa onu açmıyor. Bu uygulamayı indirmemiz lazım. Bu uygulamada da ana sayfada gözükmüyor bu uygulama. Sadece kaldırabilmek için Google Play'e girip uygulamanın ismini yazıp kaldırıyoruz. Evet, şimdi sıra videoyu nasıl çekeceğimizde. Mobizen'e giriyoruz. Öncelikle birkaç şeyi kurmamız falan gerekiyor. Gmail'imizi ve şifremizi istiyor. Sonra Record Screen denilen tuşa basılıyor ve bu sayfa açılıyor. Kareyi gördüğünüz yerde o bir, bir kamera şekli oluyor. O kamerada da basınca videoyu kaydetmeye başlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.